Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Vlog günüyle sizlerleyim. Şimdi ortodontistime gidiyorum. Üst dişlerimdeki kalıcı telim çıktı. Onu tekrar taktırmak üzere. Ancak yaklaşık bir 45 dakikadır adım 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 trafikteyim. Ve bilmiyorum daha ne kadar böyle olacak. Şu an şimdiden bir yarım saat geciktim randevuma. Şu öndeki beyaz araba önüme kaynak yaptı video çekerken. Hava çok güzel, sahilde dolaşasım var. Arabanın içinde adım adım trafikte durmak istemiyorum yani. Herhalde bir 10 dakika sonra ulaşmış olurum diye tahmin ediyorum. Sonrasında Bahar'la görüşeceğim. Bu akşam Bahar'da kalacağım. Günlük vlog olarak bugün birlikte olacağız. Gidiyorum şimdi, ortodontistten sonra görüşürüz.
Woke up on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off the party. The party from the night before, the summer heat had us down at the shore. I told you what you meant to me, hoping that one day I'd be your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything. La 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 oh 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 oh.
Geçmişi sildim, sadece kendimi bildim. Duman duman dumanıma sildim. Yalnız sildim.
Kolay gelsin. Bahar'cığıma gelirken limon, kayısı ve erik getirmiştim. Bunları koyarız. Bahar, buzdolabını açıyorum ve sağlıklı yaşam örneğini gösteriyorum şu anda. <laughs> Bakıyorum.
<laughs> Bomboş sağlık.
Evet, burada bir adet Toblerone. Bunu tasvip etmiyoruz.
Toblerone ama black o gördüğün gibi.
Aa, bu ne? Sarımsak ezmesi mi?
Değil. Onu merak ettiğim için aldım. Onun bir de zencefil ezmesi oluyordu ya.
Güzel bir şey mi bu?
Yani böyle yemeklere falan katılabilir.
Kız sarımsağı alıp essen ne olacak?
Limon, <laughs> turşu.
Tamam evet. Şu Nescafe.
Yani
Bir tek şurada bu var. Bu da yani o kadarcık olur.
o da kahvenin yanına canım kriz anında.
Bu neymiş? Bebeğim bir şey soracağım. Bir tane daha Olips görmüştüm az önce. Sen Olipsleri taktın mı acaba?
Daha doğrusu böyle açlıktan bazen tansiyonun falan düşer ya.
Burada da bir Olips var.
Ya yok öyle şeyler kızım. Yemesen de oluyor. Üstümü değiştirdim şöyle. Rahat bir şeyler giydik. Bahar'ın yoga ve meditasyon köşesini şöyle bir göstereyim size. Bugün de böyle dolaşırken bayağı bir Buda heykellerine, işte bu tarz şeylere falan baktım. Var mıydı güzel beğendiğin bir şey Bahar?
Yok, bulamadım.
Genelde çok çirkin oluyor ya. Çirkin çirkin şeyler yapıyorlar. Buhurdanlık denilen şey bu mu?
Evet, buraya su koyuyorsun. Bir de çiçek koymuş.
Tamam.
Altına işte suya şey damlatıyorsun.
O aromalardan.
Aromalı, aynen, ne deniyor yağlarda. Altına mum yakıyorsun. Çok güzel oluyor. Koku veriyor böyle, rahatlatıcı. Allah kurban olurum ben.
Burada da matı var. Bu altındaki pijama bir erkeğin miydi?
Bu erkek pijaması.
Her geldiğimde bunu giyiyorum. <gasps> Çok tatlısın.
Karnı su dolu bak.
Evet.
Benim normalim 16 herhalde.
Ben de istiyorum.
3 dakika sonra.
3 dakika sonra mı?
Aynen, beklememiz gerek.
Tamam, 3 dakika bekleyelim.
<laughs> Normal Türk kahvesi mi yapayım, o kakulüliden mi?
Yani hangisi daha güzel?
Ben kakulülüyü sevmedim. Kakule dedim Adıyaman kahvesi işte.
Tamam. Yani şey dibeği mi diyorsun?
Sütlü gibi olan.
Yani anladım. Tamam, normal Türk yapalım ya. Gel gel gümüle gel.
Ne?
İzleriz bu akşam bir videosunu, sen o videoyu.
Olur, ben çünkü hiç yemedim.
Şimdi bunu basıyorum böyle. Nasıl yapıyorum bunu Bahar'cığım?
Ondan sonra kolunu kalbinin hizasında tutarak bir iki derin nefes aldıktan sonra bas. Kalbin hizasında duracak, hiç konuşmayacaksın. Sağ, ha. 12'ye 7 yakın. Normale yakın. Benim hep 16 işte, hep düşük tansiyon.
Ama o işte kişiden kişiye değişiyor. Annemin de mesela.
Eskiden o... Evet, bir zamanda 12'ye 6. Oo, ne güzel kabardı kız.
Şansına. Süper oldu.
Şunlardan yer misin kuru meyve? Mango. Sen seversin dur.
Hayır yemem yemem. Bu saatte hiçbir şey yemem.
Ama bunlar şey değil. Sağlıklı.
Bu saatte hiçbir şey yemem. No. Çıkartma hiç. Sen de yeme ya. Boş ver.
Bundan bir kaşık yemek ister misin?
Hayır istemem. Bu gerçekten güzel bir şey ama çok şekerli.
Şöbiyet fındık. Çok şekerli tabii. O yüzden güzel.
Günaydın. Biz uyandık. Kahvemizi içtik. Şimdi meditasyon. Bugün ne yapacağız şu anda? Hangi yoga tarzı yapacağız? Meditasyon, güneş selamlamalı değil mi?
Yani Surya Namaskar.
Surya Namaskar yapacağız.
<laughs> Güneşi selamlayacağız.
Güneşi selamlayacağız. Küçük bir çalışmadan sonra dışarı çıkacağız. Biraz böyle kahvaltılık bir şeyler alacağız. Bir de burada Bahar'a yakın bir yerde çok güzel spor taytları, üstleri, buraları satan bir yer varmış. Hep aldıklarını gösteriyordu bana, merak ediyordum. Yogadan sonra oraya gideceğiz. Biraz dışarıda dolaştıktan sonra tekrar görüşürüz.
Özledin mi beni ha? Neredeydi annem dedin mi? Hadi saldım hadi. Az önce eve geldim. Yine adım adım geldim. 2 gündür şu İzmir trafiğini anlayamadım. Otobandan gelmeme rağmen çok uzun süre boyunca trafikte kaldım. Şimdi geldim, çayımı demledim. Bugün aldığım birkaç parça taytı sizlere göstereceğim. Daha yıkamadığım için şimdi üzerime denemek istemiyorum. Yıkadıktan sonra da zaten ilerleyen videolarda da muhakkak üzerimde göreceksiniz. AVM'deki dükkanları dolaşmaktansa pazarları, sepetteki ürünleri işte böyle alttan çekip acaba ne çıkacak diye böyle tek tek olan sepet ürünlerinden alışveriş yapmayı daha çok seviyorum. Bugün gittiğimiz yerde tam öyle bir yer olduğu için böyle sepetleri eşelirken biraz kendimden geçtim ama çok kaptırmadım. 4 parça aldım. Birincisi şöyle bir yarım tay. Bel lastiği oldukça kalın. Spor yaparken de rahat olur. Arkasında da şöyle file deseni var. Fiyatı 35 liraydı. Kumaşını ben çok beğendim. Bir de rengi de çok hoşuma gitti. Bunu bayağı bir kullanırım. Sevdim. Alo'nun bir taytını aldım. Alo markasını duydunuz mu? Genelde böyle yogacıların, pilatesle uğraşanların çok tercih ettiği ve fiyatları yüksek, ürünleri de kaliteli bir marka. Bugünkü yerde Alo'nun ihraç fazlası ürünlerini getiriyor. Hepsi orijinal ürün zaten. Kalitesinden, dokusundan, yapısından da her türlü anlaşılıyor. Taytların devamı yok. O sepetlerde orada ne bulduysan, o an ne denk getirdiysen o. Şöyle dizlik parçaları olan, aralarda da böyle fileli kısımların olduğu. Kumaşına bayıldım, yumuşacık ama giyince de şöyle bir topluyor. Güzel bir hissi var. Aynısını bugün baharda giymiştim. Giyerken de ya ne kadar güzelmiş bu tayt. Bakalım gittiğimizde inşallah denk geliriz. Aslında bunu almak niyetiyle gitmiştim. Şansıma buldum. Benim için de iyi oldu. Bunun da fiyatı 65 liraydı. Bir de Pieces markasının lila bir taytını aldım. Bunun da böyle bel kısmı yüksek. Yalnız bunu alırken bedenine dikkat etmedim ben. SM olarak geçiyor. Aslında XS tam benim için olurdu. Biraz bunda bir bolluk yaşayacağım gibi ama yine rahat rahat kullanacağım. Yine aynı renk, aynı markanın şöyle bir üstünü aldım.
Arkası böyle çapraz geliyor. Yoga yaparken bu tarz sıkı üstler çok kullanışlı oluyor. O yüzden de takım olması için ikisini birlikte aldım. Bunun fiyatı da 20 liraydı. Aldıklarım bu kadar. Şimdi bunları yıkayıp kuruttuktan sonra kullanmaya başlayacağım. Bu arada son durumla da ilgili kısa bir özet geçmek istiyorum sizlere. Bildiğiniz üzere koçluk çekilişi başlatmıştım ve 3 kişiyi belirledim. Birlikte çalışmaya başladık. Discord üzerinden her gün, her an iletişimde oluyoruz ve gayet azimli ve emin adımlarla da bu bir ayı en iyi şekilde değerlendireceğiz. Bir sonraki videomda çalışma şeklim, gidişat yöntemiyle de ilgili ufak ufak paylaşımlar da yapmak istiyorum. Eğer hala Discord grubumuza gelmediyseniz aşağıya açıklamalar kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Linkin davet süresi bir haftadır. Eğer tıkladığınızda davet geçersiz diyorsa da hemen aşağıya yazdım. Discord kullanıcı adımla beni ekleyerek sunucuya dahil olabilirsiniz. Büyük harf, küçük harf, aradaki boşluklar ekleme aşamasında önemli. O yüzden onlara dikkat ederek beni eklemenizi bekliyorum. YouTube yorumlardan seçtiğim ilk 3 kişiden bir tanesinden geri dönüş gelmeyince Discord'da bir çekiliş düzenledim ve katılanlar arasında son kişiyi de belirlemiş olduk. O anlamda bundan sonra olacak olan koçluk çekilişleri hem de diğer çekilişlerle ilgili de Discord'da olmanızı da ayrıca isterim. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.